Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa gelirseniz ben Elif Naz. Bugün çok büyük bir şey yapacağız. Ne derseniz saçımı kestirmeye gidiyorum. Bir buçuk yıl sonra. Ee, on ikinci sınıfa geçmeden önce yaşadığım saç faciasından dolayı gerçekten bir buçuk yıldır kuaföre gitmiyordum ve saçımı kendim kesiyordum. Ama eski düzleştiricim benim çok eski oldu ve e, o plakalarından birisi böyle hafif çıkıktı ve o çıkık olan yere saçım sıkışıp duruyordu. Bu yüzden de aşırı koptular saçlarım ve çok fazla kırıklarım var. Ve um, bu boyda olan saçı kısa kestirmeye gidiyorum ama çok kısa değil ama yine kısa olacak. Çünkü uzun zamandır bu kadar kısa bir saç kullanmamış olacağım. Şu an kısa dediğim boyda. O şekilde. Ama, ama gözükmüyor şu an saçım. Ama şu an belli olmuyor. Anne, ne düşünüyorsun?
Ben beğendim.
Ben de beğendim. Okey. Şimdi dürüst olmam gerekirse gerçekten saçımı çok beğendim. Ancak iki tane problemim var saçımla. Bir, bunlar. Bunlar biraz gözüme giriyorlar. Hatta biraz değil, bayağı bir gözüme giriyorlar. Çünkü e, biraz kötü bir perçem, kakül kesimim olduğu için düzeltmeye çalıştık ve böyle bir şey çıktı ortaya. E, öyle oldu. Bir de saçım fazla simetrik değil. <laughs> Biraz bunun sorununu şu an yaşıyorum. Çünkü mesela saçımı böyle topladığım zaman burası böyle çok güzel iniyor ama burası inmiyor. Ve hani bunun kadar böyle pürüzsüz inmediği için de biraz hani güzel değil ama yine de açık olduğu zaman bence çok hoş duruyor. Hani tam istediğim gibi oldu gerçekten. İstediğim gibi sadece bir tık simetrik olmaması, bir de bunlar sinir bozucu. Onun dışında gerçekten çok beğendim. Kafamın aşırı hafiflediğini hissediyorum. Ve hani uzun zamandır saçımı kestirmek istiyordum ve aslında boyu da tam istediğim gibi oldu. Hakkında bayağı mutluyum yani. Beni kuaförden ağlayarak çıkma, yani benim, benim ben kuaföre gittiğim zaman yüzde doksan ağlayarak çıkıyordum ama bu sefer bayağı mutlu çıktım. İşte dedim, dediğim gibi ufak problemler var ama bunları da bir şekilde saçımı şekillendirerek falan çözebileceğime inanmak istiyorum. Şimdi yakın zamanda TikTok arama giriş yaptığım için e, saçımla, yeni saçımla TikTok videosu çektim. İzlemek isterseniz Elif Naz Beller ismiyle bulabilirsiniz TikTok hesabımda. <laughs> Evet, böyle, böyle bir şey yaptık. Ee, ama biliyorsunuz ki TikTok'ta çok hızlı bir büyüme ihtimali, imkanı falan oluyor. Onu YouTube'a değerlendirebilmek için böyle bir şey yaptım. Üstüme gelmeyin. Neyse. Şimdi Berliner yiyeceğim ve tabii ki de kahve içeceğim. Çünkü ben kahvesiz yaşayamam ve tatlısız da yaşayamam. Az önce e, lollipop yemiş olmam Berliner yiyemeyeceğimi anlamına gelmiyor. Türkçeyi katlettim. Ama siz onu aldırmayın. Mutfağa hoş geldiniz. Dürüst olmam gerekirse bu yediğim en iyi market Berliner'i. Bugün yemekte iki tane patates ve mangaldan gelmesini beklediğim köftelerim var.
Get a number, get a name, get a good thing while you can. Köftelerimi almaya gidiyorum mangaldan. <laughs> Aa, tamam, şimdi patateslerimi yapmak var sırada. Tada! Aa, düşme. Şu an yemeğimi koydum. Şurada da televizyon açık, camdan yansımasını görebiliyorsunuz. Planım şu an Elemental izlemek ama daha çok hoşuma giden bir film bulursam hani özeti falan. Ona başlarım büyük ihtimalle. Aa, çok karanlık oldu. Tamam. Şimdi size neden geçen hafta video atmadığımı açıklarken birazcık da e, geçirdiğim haftayı anlatmak istiyorum açıkçası. İlk olarak bu ikinci dönemin ilk haftasıydı ve e, benim için biraz şöyle zor, şöyle zor geçti. E, tatildeki bozulmuş uyku düzenimi derslerin saatleriyle uydurmak. Hani e, dokuz dersine yetişmek için erken kalkmanız gerekiyor doğal olarak ve gece benim işte on bir on iki gibi uykum direkt gelmiyor. İşte kendimi zorla uyutuyorum ve işte sanki yeterli uyku alamıyorum. Uyku deyince uykum geldi. Yani uzun lafın kısası, tatilde uyku düzenimi bozduğum için bu hafta gerçekten çok sorun yaşadım uykuyla alakalı. Hani çok kolay bir şekilde gün içinde enerjim bitiyordu. Bu arada bu gerçekten bu kadar. Daha sonrasında şu an biz, ben bundan çok bahsettim bu arada. Ben şu an aiesec adı verilen bir gençlik topluluğundayım ve bu toplulukta şu an üye çekim haftası diye bir e, muhabbet var. E, üye çekim dönemi daha doğrusu. Ve bu üye çekim döneminde olduğumuz için gerçekten yoğun bir şekilde boş vakitlerimde e, Sakarya Şubesi'ne üye çekmekle meşguldüm. Çok fazla üye çekmek kelimesini kullandım arda arda. Ama başka türlü nasıl anlatabilirdim bilmiyorum. Bu haftaki üye çekim süreci yüzünden çok da boş vaktim olmadı açıkçası. Boş vakitlerimin büyük bir çoğunluğunu oraya harcayarak geçirdim. Ve ben geçen hafta bu yüzden dedim ki ben bu hafta video ile uğraşmayacağım. Biraz dinleneceğim. Aynı zamanda da hani biraz e, bu okul düzenine tekrardan alışmakla vakit geçireceğim dedim ve o şekilde değerlendirmeye çalıştım vaktimi. Ama bu hafta video geliyor, merak etmeyin. Ki zaten geldiği için siz bunu izliyor olacaksınız. O şekilde. Şimdi yatacağım. Saat bir sıfır bir ciddi manada. Öyle. Şu an o kadar o kadar dağılmış, böyle dövülmüş tarzında görünüyor gibi hissediyorum ki. İşte dün gece saçıma bigudi takmıştım. Sonra kaçta uyandım bilmiyorum. Ama bir ara uyandım ve onu saçımdan çıkarttım. Sonra geri uyudum. Ve on bir buçuk on iki arası uyandım ve daha yeni hani bilincim yerine geliyor ve kalkıyorum. Şimdi yatağımı toplayıp üzerimi değiştirmem gerek. Sarımsaklı ekmek. Şu sıralar sürekli olarak kırmızı ruj sürmeye başladım ve bu benim yeni hayat böyle amacım falan oldu, kırmızı ruj sürmek. Ve bugün de bu Maybelline New York'un Super Vinyl Ink'ini kullanacağız. Pardon, Super Stay Vinyl Ink. Yanlış oldu. Ee, elli beş numara Royal. Bunu daha önce e, bir hafta boyunca ne giyiyorum videomda kullanmıştım. Orada da görebilirsiniz isterseniz. Orada yaptığım bununla beraber kombinimde. Şimdi bunu sürerken önce e, bir dudak kalemi süreceğim. Bu dudak kalemi bu arada çok fazla kırmızı bunun rengine kıyasla gördüğünüz üzere. Ancak amacım aslında dudaklarımı çerçevelemek, çerçevelemek. Mesela kırmızı rujla beraber pembe dudak kalemi kullanıyorum ve bilmiyorum, daha hoşuma gidiyor gibi, böyle bir tık açık <coughs> bir renkle daha hoş oluyor gibi geliyor bana. Normalde bu rujla aynı renk olan bir ojem var ve bu ruju süreceğim zaman onu sürerdim. Ama bugün daha böyle pembe tonlu bir oje sürdüm. Ama <laughs> şu an burada çok garip duruyor tek dudağım. Bunların ikisi aynı renk ve bu ikisini beraber kullanacağım. Ben çok çok tatlı bir şey bu, böyle bilmiyorum. Eşyalarımın renklerini uydurmayı çok seviyorum. Nilay. Ha, videoyu mu? Aynen video. Vlog çekiyor değil mi? Vlog çekiyorsun değil mi? Hüseyin beni takip ediyor musun? YouTube'da. Şu an saat on elli iki ve ben banyoya girdim. <laughs> Saçıma zaten şey bir modeli değişti farkındaysanız. Böyle gündüzümü sardım. Şurada saç havlum var. Onu çok aldırmayın. Şimdi ne yapıyorum? Çok şaşıracağınız bir şekilde kahve içiyorum. Ve Bir e, liste yapıyorum aslında kendime, bir yol haritası tasarlıyorum ama liste halinde. Bu ne için derseniz e, ben aiesec isimli gençlik organizasyonunun bir e, üyesiyim şu an ve dediğim gibi biz üye çekim aslında dönemindeyiz ve e, üye çekimi için şöyle bir şey var. E, sınıf sunumlarına gidiyoruz ve sınıf sunumlarında aiesec'i tanıtıyoruz ve aiesec'i tanıttığımız zaman da işte insanlara soruyoruz. Üye olmak ister misiniz? Ve sunumlarda ben e, ne kadar bunu daha önce yapmış olsam aslında bir nevi panikliyorum. Alışkın olduğum şeylerle bile paniklemem bence gayet normal. Çünkü bu hani sadece kendi sorumluluğum değil, başkalarının da burada sorumlu. Hani şey şöyle başkalarının için de bunu yapıyorum ve hani böyle bir yükü var bunun. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Ee, ve ben de sunumlarda herhangi bir sorun yaşamamak, işte kimseyi e, böyle mağdur etmemek için Türkçe kelimeleri kullanmak gerçekten çok zor. Çünkü asla doğru kelimeleri bulamıyorum konuşurken. Ee, kimseleri mağdur etmemek için şu an bir plan hazırlıyorum ve bu plana göre gitmeyi planlıyorum. Ve onu yazıyordum şu an. Oldu. Sadece üç maddelik yol haritamı tamamladım ve kahvemi içerek çok sevdiğim YouTuber'lardan birisi olan uh, Sydney, Ser- Sydney Serena Serena <laughs> Sydney Serena'nın um, yeni yüklediği videoyu izleyeceğim. Hayalimdeki hayatın bir kısmını yaşıyor gibi bir şey şu an New York'ta bir e, stüdyo dairede yaşıyor. Ve bilmiyorum, benim, benim de hayallerimden birisi bu, hani çok büyük bir şey istemiyorum. Sadece New York'ta olsun ve kendi güzel böyle yaşanılabilir bir evim olsun istiyorum. Umarım gelecekte bir gün çok param olduğu zaman <laughs> hayallerimi gerçekleştirebileceğime inanıyorum ama bugün olmayacağı kesin. <laughs>
Şu an görüntüm biraz absürt. Siz onu aldırmayın lütfen. Ee, neler yaptım? İşte bir gülümü taktım, saçımı ördüm ve ojelerimin rengini e, kırmızı yaptım pembeden. Ve şimdi de yatağımın üzerini toplayıp yatacağım. Bu biraz böyle random ve böyle daha aslında çok daha koşuşturmacalı ve etkinlikle geçmeyen günlerimin böyle bir videosu oldu. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım eğlenmişsinizdir. Ee, lafı çok fazla uzatmak istemiyorum video hakkında. Çünkü aslında çok da söyleyecek bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, aynı zamanda da video hakkındaki düşüncelerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayınız. Çünkü gerçekten yorum yapmak e, videoya çok fazla şey katıyor. Yani videoya çok şey katıyor değil, videoya çok fazla etki ediyor videonun insanların önüne çıkmasına. Bu şekilde demek istediklerim. Umarım bir sonraki hafta tekrardan video atarım ve video atma düzenimi bir kere daha bozmam. <laughs> Böyle bir şey başıma gelsin istemiyorum gerçekten. O zaman diyebileceğim en son şey e, haftaya, umarım haftaya ya da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. <laughs>